Başarılar diliyoruz. Sevgili İzmirliler, yine bir konuğumuz aramızda.
üç, iki, bir. Aşağıya sakla. Yukarı. Aşağıya sakla. Yukarı. Aşağıya sakla. Şimdi hızlanıyorum. Yukarı. Aşağı. Yukarı. Aşağı. Yukarı. Aşağı. Yukarı. Aşağı. Yukarı. Aşağı. Yukarı. İzmir! Salla bayrağını! Salla bayrağını! Sana söz! Sana söz!
Bana göre sağ tarafında bulunan ara sokaktaki arkadaşlarımdan da rica ediyorum. Herkes kalp işaretini yapsın. Kendinizi görene kadar kalp işaretini yapın lütfen. Şu anda sizi aynı zamanda